Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler en son Gayetül İhtisar Şafi fıkhında Es-Salatul Havf, korku namazı kısmında kalmıştık. Korku namazı savaş esnasında kılınan namazdır. Yani savaş yapıldığı esnada farz namazı vakti girdiğinde o namazı ne şekil kılacağımızı bu fasıl bizlere anlatacak. Ve Bismillah diyelim, başlayalım. Faslun bölüm. Ve salatul havfi. Korku namazı ala üzerinedir. Selâfeti edrubin. Üç kısım üzeredir. Ehaduha. O üç kısımdan bir tanesi en yekûne olması el aduvu düşmanın fi gayri cihetil kıbleti. Kıble yönünün dışında olması. En yekûn olması aduvu ad, düşmanın fi gayri dışında cihetil kıbleti kıble yönünün dışında olması. Feyufarrikuhum onları ayırır. El imamı imam. Yani onlar söyledi o savaşan kişilere. El imamı imam ayırır. Yani bu imam bir komutan olabilir. O ordunun yöneticisi işte. Onun ismi imamdır. Firkateyni iki fırkaya ayırır. Yani o savaşan grubu ikiye böler. Firkateyni iki fırkaya ayırır. Firkaten bir fırka tekifu durur. Fi vechil aduvi. Düşmanın düşmanın yüzüne karşı durur. Yani düşmanın olduğu yöne, düşmanın olduğu düşmanın yüzüne karşı gider. Ve firkaten bir fırka halfehu onun arkasında durur. Yani o imamın, bu hu zamiri de imama e, racadır. Yani o bir, bir fırka da imamın arkasında durur. Ve yusalli kılar. Bir fırkati bir fırkayla namazı kılar o imam. Elleti o fırka ki halfehu onun arkasındadır. Yani imamın arkasında olan fırkayla kılar. Ne kadar kılar? Rekaten bir rekat kılar. Bir rekat namaz kılar imam. O arkasında olan fırkayla beraber. Tetimmu tamamlar. Li nefsiha kendilerince. Ki kendi kendine namazlarını tamamlarlar. Yani o arkada olan grup imamın arkasında duruyordu ya. İmam onlarla bir rekat namaz kılar ve imam orada bekler artık. O diğer grup, yani o arkasında olan grup kendilerince hızlıca namazlarını tamamlarlar. Yani iki rekata tamamlarlar. Çünkü seferde oldukları için seferi namazı kılıyorlar. İkiye hemen orada tamamlarlar hızlı bir şekilde. Ondan sonra ve temdi giderler. İle vechil aduvi düşmanın yüzüne yüzüne doğru giderler. Bakın bu sırada imam tek bir rekat kılmış oldu ve hala e, imam ayakta bekliyor. Ve te'ti ge, ge, gelir. Ve te'ti gelir. Dahifetul uhra diğer taife gelir. Yani o önceden düşmana karşı, düşmanın yüzüne karşı savaşan grup gelir. Feyusalli kılar biha. O imamın namazıyla rekaten bir, bir rekat kılarlar. Ve tetimmu tamamlarlar li nefsiha. Kendi nefislerince tamamlarlar. Yani imamla da bir rekat kıldılar ya. Bu sefer imam e, şeyde bekler.
Teşehhütte bekler. Yani o grup, o ikinci grup hemen tekrar kalkıp ikinci rekatı da kendi nefislerince kılarlar ve otururlar. Ondan sonra ve yusallimu selam verirler biha o imamın selamıyla, o imamın namazıyla selam verirler. Yani o en son grup imamın selamıyla beraber selam verirler. Ve böylece iki grup da iki rekat farz namazını tamamlamış olur. Ve thani ikinci kısım. Bu anlattığımız birinci kısımdı. Yani düşmanın e, kıble cihetinin dışında gelmesi. Ve thani ikincisi en yekün olması. Fi cihetil kıbleti. O düşmanın olması fi cihetil kıbleti. Kıble yönünde olması. Mesela Türkiye için gü- güney tarafından düşman geliyor mesela. Feyus, eh, feyasuffuhum. Onları saflandırır. El imamu imam. İmam o savaşan o e, askerleri saflandırır. Saffeyni iki saf olarak. Ve, ve yuhrimu bihim. Onlarla başlar. Ve yuhrimu başlar. Yani namaza başlar. Hani biz şey diyoruz ya, tekbir-i ihram diyoruz. Tekbir-i ihram ne? Başlangıç te tekbiridir. Ve yuhrimu başlar bihim onlarla. Yani o arkasında duran o iki safla hepsi beraber namaza başlarlar. Feyzi o zaman ki secde, imam secde ettiğinde secde ma'hu, onunla beraber secde eder. Ehadu saffeyni, iki saftan bir tanesi onunla beraber. Yani imamla beraber secde ederler. Yani e, imamın mesela en hemen arkasında duran saf imamla beraber secde eder. Ve vekafe ve vekafe sabit durur, durur, bekler. Es-safful aharu, diğer saf da sabit durur, bekler. Yehrusuhum, onları korur, bekçilik yapar yani. Onları korur. Çünkü düşman kıble cihetinden geliyor. Ve de o zaman ki rafa'a, onlar kalktıklarında, hani birinci saf ve imam secdeden kalktıklarında bu sefer secedu, bu sefer onlar secde eder. Yani o ikinci e, taife, ikinci grup secde eder. İkinci saf. Ve lihakuhu ve, ve onlara yetişirler. Ve, ve lahikuhu pardon. Ve lahikuhu ona yetişirler. Yani o imama yetişirler. Ve thalithu üçüncü durum. Evet, en yekun olması fi şiddetil havfi, korkunun çok şiddetli olması. Yani korkunun acayip şiddetlenmesi. Peki nasıl bir şiddetlenme? Veltihamil harbi. Harp, harbin kızışması. Veltihami yani e, şu demektir aslında, iltiham et ete değmek demektir. Yani savaş öyle kızışmış ki et ete değiyor. Bu buna e, kinaye kullanmış burada. Veltihamil harbi yani Harpte, savaşta et ete de, et ete değdiğinde ve korku çok şiddetliğinde. Feyusalli kılarlar. Feyusalli kılar. Kişi kılar yani. Keyfe emkânehu. Nasıl imkan bulursa. Nasıl imkan bulursa öyle kılar. Racilen, yürüyerek, evrakmen veyahut binerek. Yani ister arabada olsun, ister yürüyerek olsun. Bu şekilde namazını kılar. Mustakbilel kıbleti, ister kıbleye yönelmiş ve gayru mustakbilin leha, isterse o kıbleye yönelmemiş olsun. Ve gayre dışında mustakbilin yönelmenin leha, o kıbleye yönelmenin dışında. Yani demek istiyor ki ister kıbleye yönelmiş olsun, ister yönelmemiş olsun. Nasıl imkan buluyorsa öyle kılar. Evet, Es-salatul havf, korku namazı kısmı da bitmiş oldu. Şurada kısa bir fasıl var, orayı da okuyalım. Faslun bölüm. Ve yahrumu haramdır. Aler ricali. Erkekler üzerine haramdır. Lubsul hariri. Harir, ipek giymek. Lubsul harir, ipek giymek. Lubs giymek demek. İpek giymek haramdır erkeklerin üzerine. Ve tehattemu. Ve tehattemu. E, yüzük takmak. Bizzehebi altından. Altın ile yüzük takmak da yine erkekler üzerine haramdır. Ve yahillu helaldir. Lin nisa kadınlar için ise helaldir. Yani ipek elbise giymesi, altın takması, altın yüzük takması helaldir. Ve kalilu zehebi altının azı ve kethiru çoğu fit tahrimi haramlıkta sevaun eşittir, birdir. Yani ister az altın olsun miktarı, ister çok olsun. Yani e, diyelim ki erkek yüzük takıyor. Bu yüzük isterse az miktarda içinde altın olsun, ister çok olsun. Yine haramlıkta eşittir, yani haramdır. Ve o zaman ki kâne olursa ba'du thevbi elbisenin bazısı olursa ibri isemen ipekten olursa, ibris ipeğin diğer bir ismi. İpekten olursa elbisenin bazısı ve ba'du bazısı kutnen pamuktan olursa ev kettanen veyahut ketenden olursa caze caizdir. Lübsuhu onu giymek caizdir. Ama ma o şey ki lem yekun olmamışsa el ibrisemu o ipek olmamışsa galiben çoğunlukta olmamışsa. Yani diyelim ki bir elbise düşünün. Yüzde kırk dokuza kadar da diyelim şey olsa, ipek olsa, yüzde elli bir de keten olsa, pamuk olsa bunu giymek caizdir. Ama o ipek galip geldiği an, yani galebe yaptığı an artık giymesi haram olmuş olur. Evet, faslun yelzemu fil meyyiti kısmında kalalım inşallah. Burada da bize cenaze e, faslını anlatacak. Yani ölünün yıkanması, cenazenin ka- e, kılınması, kabir kazılması vesaire bu durumları bize anlatacak ve konudan sonra da inşallah Kitab-ı Salat bitmiş olacak. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.